Mersin Tarsus ilçesinde yeni bulunan bir mağara. Mağara içerisinde dar ve baskılı ayrıymış. Şehircilik Bakanlığı Koruma Taşkuyu Mağarası. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz. Haydi girelim içeri. Evet, şu havaya bak. Gerçekten var ya, bura çok, dışarı o kadar sıcak olmasına rağmen burası çok serin bir mağara. Hem de katlı mağara yani. Damlataş mağarası gibi. Bura var ya, nefesi darlı olanlara birebir gelir ha. Şimdi hanım sen erken in de. Hadi hadi in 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 in, in yürü. Korkma yürü. Maşallah ne mağaraymış buraya böyle. Bak kızım gitmeseydin bak sen de buraları görecektin ha Kübra. Nasip kısmet kızım. Bir özel getireyim seni inşallah buraya. Yakın, fazla değil burası. Ürgüp gibi aynı. Ha Ürgüp'e gitmiş, ha buraya. Birazdan da Hasankeyf'e gideceğiz.
Buradan çıkış yeri yok mu acaba?
Çıkış yeri mezar. Çıkış yeri var ama mezar. Görüyor musunuz şu güzellikleri? Allah-u Teala neler yapmış, neler vermiş buralara. Bir suyu eksik buranın. Bir suyu eksik. Ama içerisinin havasına bak ya. Ne kadar güzel bak, hele hava.
7 katlı mı abi?
He? Mağara içerisinde tüm alanlarda kamera var. İzlenmekte, kayıt altına alınmaktadır. Ha, yanlış bir şey yapamazsınız diyor.
Hadi gidin, hadi biz gitmiyoruz.
Niye?
İşte bu derin, çok derin bu ha.
Sen gidiyor musun?
Ne mağarası diyor? Tamam siz çıkın hadi. Damlataş mağarası. Herhalde burada sondur tahmin ediyorum da. Dur bir inelim bakalım. Var daha. Burayı boşuna yapmazlar böyle. Bir şey var bunun altında. Bak var. Daha oho. Oh. Sanki dışarı havası verilmiş, görüyor musunuz buraya? Bura ahar mağaraymış. Sonra yukarıdan yol geçince